Bizlere YouTube üzerinden destek olmak için kanalımıza abone olup yanındaki bildirim zilini açıp videomuzu beğenebilirsiniz. Beğenip paylaşabilirsiniz.
Peygamberlere inanmak, Allah-u Teala'nın seçmiş olduğu seçkin kullar vardır. Peki bunların görevi nedir? Allah-u Teala'nın söylemiş olduğu yani ayetlerini insanlara iletecektir. Bunların görevi odur. Peki bunların da bir takım vasıfları olması lazım. Doğru sözlü, asla yalan söylememeli. Çünkü insanlar Allah'ın ayetlerini, Allah'ın emirlerini, Allah'ın yasaklarını söyleyen kişi yalan söylerse ona güvenmezler, ona iman etmezler. O kişi asla hayatında hiçbir şekilde yalan söylememiş kişi olmalı. Tabi Allah-u Teala peygamberleri kendi seçer. Yani ona ve peygamber olduğunu bildirir. Yani peygamber çalışarak, sürekli namaz kılarak, ibadet ederek peygamber olunmaz. Peygamber, Allah-u Teala peygamberleri kendisi seçer. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de son peygamber olduğundan dolayı artık daha peygamber gelmeyecektir. Hazreti İsa gelecektir. O da peygamber değil. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olacaktır. Hazreti İsa kıyamete yakın bir zamanda gelecektir. Mehdi Aleyhisselam'la birlikte. Mehdi Aleyhisselam'dan sonra gelecektir. Peygamber olarak, yani peygamberlik görevi yapmayacaktır. Sıdk, doğru sözlü olmak. Peygamberler asla yalan söylemezler. Yalan söylememiş olmalı. Yani peygamber olmadan önce de olduktan sonra da asla yalan söylememiş olmalı. Peygamberler güvenilir olmalı. Fetanet, peygamberler akıllı, zeki, uyanık olmalı. Uyanık derken üçkağıtçı gibi anlamayalım tabii ki. Yani kandırılmalı. İsmet, günah işlememek ve günahsız olmak. Yani peygamberler günah işlemezler. Asla günah işlemezler. Peygamberlerde günah işleme isteği, yani nefis denilen şey vardır ama günah işlemezler. Allah-u Teala onları günahlardan korumuştur. Peygamberler tabii hata edebilir. Bazen bir şeyin hani yüz üzerinden yüz puanlık değil de bazen doksan puanlık iş yaparlar. Böyle işler de olmuştur. Ama günah değildir bunlar. Bunlara zelle, yani ayak sürçmesi gibi ifadeler kullanılmaktadır. Hata yapabilmektedir. Hatasız kul olmaz. Allah-u Teala'dan başka herkes hata yapabilir. Herkes hata yapar. Hatası olan sadece Allah-u Teala'dır. Mükemmel olan, hiçbir hata, hiçbir kusur, hiçbir eksiklik olmayan sadece Allah-u Teala'dır. Tebliğ sıfatı Allah'tan aldığı vahiyleri insanlara eksiksiz bir şekilde anlatırlar. Peygamber, peygamberler Allah'ın vermiş olduğu şey, Allah'ın insanlara öğretmesini, anlatmasını istediği şeyleri insanlara eksiksiz anlatırlar. Unutma gibi bir şey söz konusu değildir. Erkektirler. Tüm peygamberler erkektir. Hani çok hafif, yani bir görüşe göre ise Hazreti Meryem'e de peygamber diyenler de vardır. O da çok da kabul bir görüş değildir. Peygamberler temiz ve soylu bir aileden, yani peygamberlerin ailesi de soylu, yani kötü işlerle tanınmış. Mesela hırsız birinin, hırsız bir aile, yani hırsızlığıyla tanınmış bir aileden peygamber gelmez. Fuhuş işiyle meşgul olan, yani böyle tanınmış, insanlar içinde değer verilmeyen, itibarı olmayan bir aileden peygamber gelmez. Peygamberler soylu bir aileden gelmektedir. Zengin olur demek değil yani bu. Peygamberlerin ailesi böyle çirkin işlerle anılmaz.
Kur'an'da ismi geçen peygamber yirmi beş tane peygamber vardır. Bunların kesin peygamber olduğu kesindir. üç kişi daha var. Bunların peygamber, bu üç kişinin de peygamber olup olmadığı şüphelidir. Yani farklı görüşler var. Bazısı çok büyük bir Allah dostudur ama peygamber değil. Bazısı ise peygamberdir demektedir. Kur'an'da ismi geçen peygamberlerin geliş sırasına göre Adem Aleyhisselam, İdris Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam bu şekilde geçmektedir. En sonuncusu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber gelmeyecektir. Hazreti Adem ilk insan ve ilk peygamberdir. Yani Hazreti Adem'in annesi babası yoktur. Bu şekilde. Hazreti İsa'nın da babası yoktur.